İnsan vücudunda yaklaşık 25 trilyon alyuvar hücresi bulunmaktadır. Bu hücreler kanımızla beraber tüm bedeni dolaşmakta, oksijen ve karbondioksit taşımaktadırlar. Bu mucizevi hücrelerin yapısı tam da yapacağı işe göre tasarlanmıştır. Oksijeni taşıyacak bu hücreler için en uygun şekil hücrenin yapısının yassı olmasıdır. Bu yassı şekil sayesinde yüzey alanı artan hücrenin oksijenle teması kolaylaşmaktadır. Fakat hücrenin yapısının yassı olması taşıma işlemi için tek şart değildir. Çünkü oksijeni hücreye kullanabileceği şekilde sunmalıdır. Yani oksijeni vereceği hücreye geldiğinde oksijenden kolayca ayrılabilmelidir. Bunun için de özel bir moleküle ihtiyaç vardır. Bilim adamları tarafından olağanüstü bir molekül olarak adlandırılan bu molekül hemoglobin molekülüdür. Hemoglobinler akciğerdeki oksijeni alırken karbondioksidi bırakır ve oradan kaslara geçer. Bu sırada kaslar da besinleri yakıp karbondioksit oluşturur. Hemoglobin molekülü kaslara ulaştığındaysa tam tersi bir işlev görerek oksijeni bırakıp karbondioksidi alır. Evet, bir anda oksijene karşı birleşme eğilimi gösteren hemoglobin birkaç saniye sonra bu eğilimini kaybeder. Bir anda tercihi karbondiokside bağlı olarak değişir. Bizler bu fiilleri yaratan Allah'ı inkar edersek, şimdi şu sorulara nasıl cevap vereceğiz? 1. Bu moleküllere bir sistem içerisinde bu vazifeyi kim vermiştir? 2. Oksijeni taşıyacak bu hücreler için en uygun şekil olan hücre yapısına nasıl sahip olmuştur? 3. Şuur sahibi olmayan bu moleküller adeta şuur sahibi gibi hareket ederek nereye ne kadar oksijen verileceğini nasıl bilmektedir? 4. Hiçbir zaman oksijenle karbondioksidi birbirine karıştırmadan her seferinde doğru adrese nasıl gitmektedir? 5. Akciğerdeki oksijeni alırken karbondioksidi bırakması. Kaslardaysa tam tersi bir işlem yaparak karbondioksidi alıp oksijeni bırakması elbette düşünme, tercih etme ve karar verme gibi sıfatlara sahip olmakla mümkündür. Şuursuz kan hücreleri bu işi nasıl yapmaktadır?
Demek şuursuz kan hücrelerini bu işlere fail kılmak ancak Allah'ın sonsuz ilim, irade, kudret gibi sıfatlarını şuursuz hücrelere verip akıl sağlığından mahrum olmakla mümkündür.